Günlerle alakalı Pazar günü yani 4
Egzama Evet, 3. bölüm hoş geldiniz. Şimdi bugün evet yine aynı şekilde söylüyorum.
bir kurultay olacak Ankara'da. Ama bu kurultay ne ağırdan alınıyor?
Bakın parti falan tutmuyorum.
Bunları bilmeye çalışacağız.
Bunu da hepiniz az çok anladınız zaten.
Ama merak ettiğimiz başka sorular da var sevgili seyirciler.
Neyse. Tam tamına en son nerede kalmıştık?
Herkes Kemal Kılıçdaroğlu'nun tavrını.
Pardon.
Kemal Kılıçdaroğlu ne yapmalı? Bayram Partisi Ankara'da biliyorsunuz.
Romanyalılar arkadaşlar tamı tamına burada, ay Romanya diyorum, Macaristanlılar artık isyan ediyordu.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu bir açıklama yapacak. Aday olacak mı? Kendisi aday gösterilirse nasıl bir tavır takınacak?
Yarısı halkın yarısı ve arkadaşlar tamı tamına Romanya'ya savaş açan başkan hükümetin çeyreğinin ihaneti sonucu çok güçsüzleşen ve Türkler tarafından ele geçirilen bir Macaristan.
Ama başlangıçta bir soru var. O da kurultay salonunda. İşte bütün bunları tek tek ele alacağımız bölüme geldik. Barış, ilk senden başlayalım. Bize özel bilgiler ver. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan başla. Kılıçdaroğlu'nun tavrını herkes merak ediyor. Bir de bir dün parti açıldı Cem Küçük de söyledi.
Pardon yine. Evet, Macaristan artık Türklere geçti bu bölümde.
Evet.
Bu bölümde.
Bu hafta üçüncü kez Ekrem İmamoğlu ile görüşebilir dedi.
Neyse, Slovakya'da çok güçsüzdü, o yüzden savaştan teslim olarak çekildi ve teslim olunca Türklere geçti.
Bu da doğrulaşma bir sosyal medya içeri de tabii. Onu Cem Küçük çekti.
Ve bu Avrupa Birliği'ni biraz sıkıntılaştırdı ve Avrupa Birliği birleşip Türklere savaş ilan etti.
Ki Bey sabahtan beri. Bir video koymuşlar. TGRT Haber'den kesip TGRT Haber'in videosunu.
Ancak bu Türkler için çok da iyi bir şey olmadı.
Yani şunu söyleyeyim.
Çünkü Avrupa Birliği gibi güçlü bir ülkenin aynı şekilde Atatürk başa geçince dünyanın en güçlü 9.
Burada bir şeyi Selahattin Bey, Hasan Basri ben sanatçı vermesine itiraz ettim.
ülkesinden 7. ülkesine çıkan Türkiye tamı tamına hem Avrupa Birliği ile savaşacaktı hem de daha fazla toprak kazanacaktı.
Gerek yok. Doğru değil. Doğru değil. Bana göre yani Selahattin Bey de sert tepki gösterdi. Hasan Basri de gösterdi. Ben de gösterdim. Türkiye doğru konuşuyor.
Amerika Avrupa Birliği'ndeki bazı dostlarına saldırmayacağını bildirdi ve bazılarına da saldıracağını bildirdi.
Ben bu tür şeyleri doğru bulmuyorum. Onlar doğru abi. Eleştirdiğimiz bir şeyi bizim yapamaz.
Ve arkadaşlar tamı tamına Amerikalılar burada şöyle bir karar aldı.
Sanatçıların onlar gelir, hedef gösterir. Onlar kendileri hedef ettiler. Sokakları geldiler.
Belirli miktarda bir para alarak tüm Avrupa'yı satabileceğini söyledi.
Partiye çağırmayacaklardı, çağrılmadılar. Sanatçılar. Ya toplum geliyorsun.
Bu para biraz çoktu.
Efendim sanatçı boykot çağrısı yapamaz mı?
Ancak Avrupa'yı Türkiye alırsa, İrlanda ile İngiltere'yi de Amerika alırsa bu paranın iki katını almış olurdu Türkiye.
Yapamaz. Niye yapamaz? Yapamaz abi. Şiddet yok, küfür yok, hakaret yok. Bu toplum yok. Ya boykot çağrısı yapmak ne demek ya?
Çünkü ekonomiyle.
Alışveriş yap, çökertmeye çalışıyorsun.
Tamı tamına burada 200 milyon şaka.
Anayasal şeyi bozuyorsun. Hayır, desinler.
Burada bir sürü yani milyarlarca para ödeyen Atatürk tamı tamına savaşır, saldırır.
Yani cezalarını çeksinler. Anayasal şeyi bozuyorsun. Boykot çağrısı yapıyorsun. Ya ne suçu?
Hırvatistan, Slovenya, Avusturya, İtalya, İtalya'yı almaz.
Yerli ve milli devlet CHP'yi destekliyorsun. CHP'yi destekliyorsun. CHP'yi destekliyorsun.
Ama İsviçre'yi alır.
Onun için CHP'ye hedef alıyorsun. CHP'yi de destekledim ayrıca sanatçı AK Parti'yi destekler.
Sonra burada Almanya ile Polonya tamı tamına aralarındaki kızışmayı fırsat bilip Almanya'nın Polonya'ya savaş açması ve Rusların tamı tamına aklına şöyle bir fikir gelmesi.
Konuya gelelim. Ya sanatçılar toplumun temsilcileridir. Toplumun rahatsızlıklarını dile getiriyorlar. Golemi. Özgürlük temsilcileri. Sanatçılar değil. Evet, sanatçılar tepki gösterdi diye CHP'nin hologram yapamaz.
Bu iki ülkeyi aralarında savaştırıp destek vererek sonra da aralarında ajan yollayıp birbirlerini
Hiçbir partinin hologram yok. Toplumun temsilcileri. Yani şimdi kısaca birkaç bilgi vereyim.
küçük duruma düşürsem ve başa Rus bir adam geçirsem Ve bu iki ülkeyi birleştirip Türklere karşı savaştırsam nasıl olur dedi.
Bir, Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi olağanüstü bir Kurultaya gidiyor. Özgür Özel bu kurultay kararını şunun için aldı biliyorsunuz.
Ve bu plan uydu.
Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk olan kurultayı ile ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında ve İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nde ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında bir soruşturma yürütüyor.
Polonya fethedildi. Ancak Almanya'nın başına büyük bir para miktarının sonucu Amerikan diyorum, Rus geçti.
Bu soruşturmanın hangi aşamada olduğunu doğal olarak bilmiyoruz.
Ve tamı tamına Türklere Avrupa Birliği savaş ilan edince Almanlar da savaş ilan etti.
Ama yargı çevrelerindeki dostlarımız soruşturma ile ilgili kararın eğer bugün davaya verilecekse en az 2 ay sonra verilebileceğini söylüyor.
Ve artık Almanya Rus kontrolünde ilerliyordu. Ve bunu Fransa'ya yapmak istedi. Ancak Fransa Almanya gibi köle olmadığını söyledi. Ve Ruslarla Fransalıların arası kötüleşti.
Biz sonraki yayınlarda Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili bu tartışmaya başladığında Özgür Özel'e bir çağrı yaptık ve CHP yetkililer bu tartışmayı ancak bir olağanüstü kurultay yaparlar demiştik.
Ve birbirlerine karşı savaştılar. Bunu fırsat bilip Fransa'ya saldıran Türkler tamı tamına burada Paris'e kadar ulaşamasa bile en azından biraz toprak aldı.
O zaman sosyal medyada tabii çok tartışılmıştı. Vay kardeşim parti niye kurultaya gitti vesaire diye ama Özgür Özel doğru bir adım attı.
Sonra biraz dinlenmek isterken füzeler ve bombalar sonucu İsviçre'ye püskürtüldüler ve İsviçre'yi Fransalılar kendine aldı.
Çünkü partinin her gün Demokles'in kılıcı üzerinde sallanmasına gerek yoktu.
Ve artık sadece Avusturya vardı ancak İsviçre topraklarını Fransa aldıktan sonra yine komşu sayılmışlardı.
Ha, bu şu demek değil, adaylığı yapılacak olan olağanüstü kurultay ceza soruşturmasını engelliyor değil.
Ve buradan Münih'e saldıran Türkler tamı tamına artık Almanya'yı almıştı.
Ceza soruşturması ve belki mahkemesinde ayrı ayrı davalarda devam edecek. Onu bilmiyoruz.
Ve tamı tamına Almanya'yı almamıştı, pardon, Almanya'nın bazı topraklarını almıştı.
Belki de o soruşturmadan dava da açılacak. Onu da bilmiyoruz. Ama Özgür Özel böyle bir tartışmanın içinde kalmamak için olağanüstü kurultaya gitti.
Stuttgart'tan sonra Nürnberg, sonra Frankfurt, sonra da tamı tamına arkadaşlar Amerikanların yardımıyla beraber Berlin fethedildi.
Şimdi olağanüstü kurultayda Nisan bugün bildiğimize göre blok liste uygulaması yapılacak ve kurultayın toplam 4 saat sürmesi bekleniyor.
Berlin fethedilince artık Polonya bağımsız olmuştu.
CHP kurultayı 4 saat. Evet, 4 saat sürmesi bekleniyor.
Ve tamı tamına burada Türkler şöyle bir anlaşma yapmıştı.
Ben çünkü bugün CHP Genel Merkezi'nden son kurultay delegesi ve kurultay programını da aldım.
Bize geç, masum ol, bağımsız ol.
1333 delege kurultayda oy kullanacak ve açılış, saygı duruşu, genel başkanın konuşması, genel başkanlık seçimi, devre seçimi diye gidiyor.
Bize asla saldırma, masum ol, bağımsız ol demişti. Dedi. Atatürk'ün Türklere yapılan bu çağrısını ve Türklerin de Polonya'ya yapılan bu çağrısını kabul eden Polonya Başkanı tamı tamına artık Türklere zorunlu olarak istese de saldıramayacak ve Türklerin toprağı altında olmayacaktı.
Yani genel başkanın konuşmasından sonra genel başkan adaylarının konuşması gündeme konulmadı. Bu da şunu gösteriyor. CHP Genel Merkezi ikinci bir aday beklemiyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını beklemiyor.
Türkler de aynı şekilde Polonya'ya saldırmayacaktı.
Bugün konuştuğum delegeler de İstanbul'daki delegeler yarın CHP İstanbul İl Başkanlığı'na davet edilmiş durumda.
Ancak bu anlaşma eğer olur da iptal olursa tamı tamına savaş çok büyük bir hal alacak ve Birleşmiş Milletler de gelecekti.
Belki içeriği kurultay vekili biri gelecek, olacak. Cumhuriyet Bölge delegeleri birinci bölgede toplantı yapılmış.
Ve arkadaşlar tamı tamına savaş biraz daha uzar ve büyürse Birleşmiş Milletler savaşa biraz destek verebileceğini söyler ve NATO da bu savaşta Birleşmiş Milletler'e hak vermek yerine Amerika'nın bulunduğu NATO'ya yardım eder.
Şimdi Kemal Bey aday olacak. Bizler de tabii bu mesele konuşuluyor. Ben bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun yakın çalışma arkadaşlarıyla konuştum. Birkaç Kemal Kılıçdaroğlu yakın çalışma arkadaşları 490'a bir özlemliğin bir lobi halkın vicdanı, partimizin kökeni ve Türkiye'nin geleceği adına sizi tarih sorumlulukla niye davet ediyoruz?
Ve arkadaşlar tamı tamına burada İsviçre'yi Amerikalılar tamı tamına bombardıman yağmuruna tutup Fransızların elinden alıp Ruslar diyorum, Türklere verir.
Çağrı metnini yarın Kemal Kılıçdaroğlu için kamuoyuna duyuracaklar. Fakat benim bugün edindiğim izlenime göre Kemal Kılıçdaroğlu adaylık için öyle hırslı, illa aday olmak istiyor görüntüsüne girmek istemiyor.
Sonra Türkler tamı tamına Fransa'ya çok sayıda füze atar. Sonra da Paris'e gelirler ve Paris'te büyük bir savaş döner. Fransalılar nükleeri her an bir şey olabilir diye hazırlar.
Yakın çevresine delegeden bir talep gelirse bunu ben Değerlendirdik diyor.
Türkler de hazırlar ve tamı tamına bu nükleer tesislerine atmayı planlar Türkler.
Ben de bugün yakın çalışma arkadaşlarına yakın çalışma arkadaşlarıma şunu sordum.
Böylece onların nükleeri olmaz ve Paris'i nükleerlerle alabiliriz dediler.
Dedim ki Kemal Bey nasıl bir metin ya da ne kadar imza toplanırsa adaylığı düşünür diye.
Ve tamı tamına nükleer tesislerine nükleer atan Türkler tamı tamına
Bana söyledikleri şu: en az 600 imzayı biz Kemal Bey'in önüne koyabilirsek Kemal Bey aday olur, adaylık düşüncesi gelişebilir diyorlar.
akıllıca fikriyle beraber nükleerleri azaltmış sayılır ve Paris'e de 2 nükleer atarak dünyadaki diğer nükleerleri atmış olur. Tüm tesislere de 2 nükleer atıp, yani tesislere 2 nükleer atıp nükleerleri azaltan Türkler tamı tamına Paris'e de 2 nükleer atıp toplam 4 nükleer atar ve dünyada Amerika'nın attıkları toplam 6 nükleer atılır dünyada.
O yüzden ama benim anladığım şey de şu buradan, Kemal Bey'de ben böyle bir illa aday olayım hırsı görmedim. Neden? Çünkü müzik değişti, dans da. Yani Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, Saraçhane'nin önünde yapılan gösteriler, sonra Maltepe mitingi, ardından
Evet, Türkiye'ye atılan, yani Türkiye'nin de ikinci nükleer attığı, yani toplam 6 nükleerle beraber dünyada atılan 6 nükleer.
Özgür Özel'in işte iktidar tarafından da karşılık bulan boykot çağrısı ve partiyi birlik bütünlük içinde bir kurultaya gitme görüntüsü, Ekrem İmamoğlu'nun Özgür Özel'den kopmaması, birlikte hareket etmeleri Kemal Bey'i adaylık konusunda bence biraz düşündürüyor.
Neyse ben boş konuşmuyorum. Kısacası arkadaşlar toplam dünyada 6 nükleer atılmış sayılırdı. Ve arkadaşlar tamı tamına Lüksemburg, yani Lüksemburg, Burg mu diyeyim, Burg mu diyeyim, <laughs> neyse bundan biraz korkar. Tamı tamına Hollanda, Belçika, Lüksemburg, Birleşik Krallık, birleşip ülke olur ve tamı tamına Fransa topraklarını kendine almayı dener.
Kemal Bey anladığım kadarıyla ancak kendisinin önüne 1333 delegenin yarısına tekabül eden 600'e yakın imza toplamak yeterli konulursa aday olur. Ama bu imzayı toplayabilirler mi, toplayamazlar mı onu bilmiyorum.
Ancak Almanya topraklarından Hollanda kısımlarına saldırıp Amsterdam'ı alıp bu birliğin tamı tamına bir üyesini azaltıp Belçika'nın Brüksel ve Lüksemburg'un de Lüksemburg, evet, başkentinin adı da Lüksemburg, ülkenin adı da Lüksemburg.
Bir de tabii Pazar yok. Ya ben orada biraz koordinasyonsuzluk da gördüm. Böyle bir hani bu işin sorumlusu şu arkadaştır, işte imzalar toplayacak diye. Öyle yani kendi arkadaşları çok sayıda imzaya ulaştıklarını söylüyorlar.
Neyse, Lüksemburg'u alır.
Ama siyasetçiler hep böyle rakamları verirler.
Lüksemburg'u aldıktan sonra arkadaşlar tamı tamına buradan artık hedefi Birleşik Krallık'tır.
Ondan sonra bunların bazıları doğru çıkar, bazıları doğru çıkmaz. Ben onları şimdi burada ifade etmek istemiyorum.
Ve bu birlik dağılınca tamı tamına Almanya üzerinden değil Belçika üzerinden gemilerini yollar.
Fakat Kemal Bey çok hırslı bir adam görüntüsü vermek istemiyor öyle bir süreçte. Pazar günü yapılacak kurultayda da tabii şunu da söyleyeyim.
Uçaklarını yollar ve Londra'ya füzeler atar.
Yani blok listeyle seyircisiz yapılacak.
Ve tamı tamına Fatih Sultan Mehmet'e bir tane ünlü, adını hatırlamıyorum, adını unuttum, şöyle demişti.
Bu tabii demokratik sakıncalar doğuran bir durum. Çünkü örneğin Selahattin Bey, CHP'de olmadığını biliyoruz, örnek olarak veriyorum.
Fatih Sultan Mehmet biraz daha yaşasaydı Avrupa'ya kadar, İngiltere'ye kadar mı diyordu pek hatırlamıyorum, neyse hepimiz Müslüman olurduk diyordu.
Ya da CHP üyesi ise bir parti meclisine aday olmak istediğinde sadece delegeler, onur kurulu üyeleri ve basın mensuplarının girdiği bir yerde içeri girip aday olması da mümkün değil.
İşte bu lafı Polonya hariç tüm Avrupa olarak Atatürk yaptı ve bu kaşife artık ölmüş olsa bile, kaşif ölmüş olsa bile şöyle cevap verdi.
Çünkü girebilecek, çünkü salon zaten daha önce konuşmuştuk, herkes bilir kişilik. Yani bu olağanüstü kurultay beraberinde blok listleri, çarşaf listeleri tartışmaları da gelecek.
Evet, haklıydın. Göremedin ama tamı tamına daha iyileri yaşandı.
Ama özetle şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin pazar günü bu kurultayda hiçbir şekilde bir çatlak görüntüsü vermemesi lazım.
Fatih Sultan Mehmet biraz daha yaşasaydı eminim Avrupa'nın yarısını Müslüman yapardı dedi ve tamı tamına şöyle bir de cevap verdi.
Neden? Eğer Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığı, bir girdiği içeride olduğu ve insanların CHP'den umut beklediği bir ortamda Cumhuriyet Halk Partisi pazar günü kendi iç tartışmalarıyla meşgul bir partiymiş görüntüsü verirse Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan sevgiyi azaltır, rüzgarı dindirir ve insanlar ya kardeşim hiç mi bir şeyden ders almıyorsunuz, akıllanmıyorsunuz duygusunu oluşturur.
Ancak Polonya hariç tüm Avrupa'yı yaptık yapacağız dedi. Ve buradan İrlanda toprakları da tüm İngiltere topraklarında Tamı tamına bayağı göz dikmiş olsa bile artık Türk toprakları vardı ve çok da uğraşmadı. Ve en sonunda Atatürk'ün düşmanlarından biri Atatürk'ü görmüş ve tamı tamına kafasına böyle silah çekip tam tetiğe basmak üzereyken şöyle bir şey öğrenmiş.
Bu da farklı arayışlara yol açar. Ben Özgür Özel'in de Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bu anlayışla hareket edeceğini ya da etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta Özgür Gürsel Tekin televizyonda bir röportaj vermiş.
Tamı tamına Türkiye'de Atatürk'ün hala ölmüş olduğuna inanan kişiler ve başa geçen adamın oyuncu olduğunu düşünen bazı kişiler tamı tamına onun deli olduğunu düşünmüş.
O hani çok böyle Gürsel Tekin hayallerini söylüyor. Kemal Kılıçdaroğlu'yla Cumhurbaşkanı el ele kol kola girseler salona diye ama ya ben öyle bir hava görmüyorum.
Ve tamı tamına doktorlar gelmiş ancak adam her şeyi anlatmış, her şeyi söylemiş.
Yani ben Kemal Bey'in kurultay kazanabileceğini de sanmıyorum.
Doktorlar da artık inanmış ve tüm Türkiye buna inanmış.
Evet.
Böylece Atatürk'ü öldürmek isteyenler artık idam cezasıyla cezalandırıp ölmüş ve burada bu da böyle bitmiş.
Ama buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nin sağlıklı bir şekilde çıkması lazım. Pazar günü topluma verilecek mesaj
Evet. Bu.